Merhaba saygıdeğer girişimci adayları. Bugün girişimciliğin gücünü ve etkisini yakından inceleyerek büyük fikirlerin nasıl doğduğunu, zorlukların nasıl aşıldığını ve gerçekleştiğini birlikte keşfedeceğiz. İlham verici olduğu kadar öğretici de olan girişimcilik hikayeleri, iş dünyasının en dinamik ve hızlı değişen alanında bize önemli bir perspektif sunuyor. Türkiye'de ve dünyada yayılan girişimcilik kültürü, toplumları yeniden şekillendiren bir itici güç haline geldi. İnovasyon, teknoloji, hukuk, sosyal etki ve girişimcilik ekosisteminin bugünü ve yarınını ele alarak girişimciliğin küresel boyutta nasıl bir rol üstlendiğini anlamaya çalışacağız. Girişimcilik neden önemli? Girişimcilik aslında toplumları dönüştüren bir güç. Girişimcilik yalnızca maddi kazanç peşinde koşmak değil, aynı zamanda bir etki yaratmak, bir değişim sağlamaktır. Peki sizin girişimcilik vizyonunuz nasıl bir dünya yaratabilir? 1976'da genç Steve Jobs ve Steve Wozniak, Kaliforniya'daki bir garajda Apple'ı kurdular. Çok fazla kaynakları yoktu ancak büyük bir fikirleri ve bu fikri hayata geçirme cesaretleri vardı. En büyük işler çoğu zaman en küçük yerlerde başlar. Bugün dünyanın en büyük teknoloji şirketlerinden birini kurdular. Hangi şirketten bahsediyorum? Evet, Apple. Steve Jobs ve Steve Wozniak'ın hikayesi, girişimcilikte vizyonun ve azmin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Sosyal girişimcilerin değiştirebileceği dünya sınırsızdır. Nobel ödüllü Muhammed Yunus, mikrokredi hareketiyle yoksullukla mücadelede bir devrim yarattı. Çiftçilere küçük miktarlarda kredi verilerek tarım işlerini geliştirmeleri ve gelirlerini artırmaları sağlandı. Bu hikaye sadece kâr etmekle kalmayıp aynı zamanda toplumu iyileştirmek için girişimcilik yapmanın gücünü vurgulamaktadır. Başarısızlık bir girişimcinin yolu üzerinde bir engel olabilir ancak bazen en büyük başarılara yol açan bir deneyime dönüşebilir. Twitter'ın kurucularından biri olan Jack Dorsey, ilk girişimini başarısızlıkla sonuçlandırdıktan sonra Twitter'ı kurdu ve dünya genelinde bir fenomen haline geldi. Gelecekte yapay zekanın şirketleri neredeyse tamamen otonom hale getirerek finansal kararları bağımsız alabileceği bir yapı mümkün olabilir. Yapay zekanın insan hayatında ve toplumda yaratacağı etkiler. Ekonomik etkileri, verimlilik ve üretkenlik artışı. Yapay zeka, otomasyon sayesinde birçok sektörde işleri hızlandırarak verimliliği artırır. Özellikle üretim, lojistik ve müşteri hizmetleri gibi alanlarda önemli bir ivme sağlar. Yeni iş alanları ve meslekler. Yapay zekanın gelişimiyle birlikte veri bilimi, robotik mühendislik ve yapay zeka etiği gibi yeni iş alanları ortaya çıkmaktadır. Bu, iş gücüne yeni fırsatlar sunar. İş gücü dönüşümü. Bazı işler yapay zeka tarafından devralınırken diğerleri yeniden şekillenir. Bu, bazı mesleklerin yok olması veya dönüşmesi anlamına gelir. Dolayısıyla yeniden eğitim ve iş gücü adaptasyonu kritik hale gelir. Eğitim ve öğrenme süreçlerini etkiler. Kişiselleştirilmiş eğitim. Yapay zeka, bireylerin öğrenme hızına ve tarzına göre eğitim içeriklerini uyarlayabilir. Öğrencinin ihtiyaçlarına göre şekillenen bu eğitim modeli, öğrenim başarısını artırabilir.
Erişilebilir eğitim. Yapay zeka destekli araçlar, coğrafi sınırları aşarak kaliteli eğitimi dünyanın her köşesine ulaştırabilir. Bu sayede eğitimde fırsat eşitliği sağlanması mümkün olabilir. Yeni öğrenme araçları. Simülasyonlar, sanal gerçeklik ve oyunlaştırma gibi yapay zeka destekli teknolojiler, öğrencilerin karmaşık konuları daha iyi anlamalarını sağlar. Sağlık ve tıp alanındaki etkiler. Hastalıkların erken teşhisi. Yapay zeka, büyük miktarda sağlık verisini analiz ederek hastalıkların erken teşhisinde doktorlara yardımcı olabilir. Bu, özellikle kanser gibi hastalıkların tedavisinde kritik bir rol oynayabilir. Kişisel sağlık yönetimi. Yapay zeka, giyilebilir cihazlar aracılığıyla bireylerin sağlık verilerini takip ederek günlük hayatlarında sağlıklı kalmalarını destekler. İlaç geliştirme. Yapay zeka, kimyasal bileşiklerin analiz edilmesi ve simülasyonlar aracılığıyla yeni ilaçların daha hızlı geliştirilmesine katkıda bulunur. Güvenlik ve savunma sektörüne etkileri, otonom savunma sistemleri. Yapay zekanın savunma sektöründe kullanımı, otonom savunma sistemleri gibi alanlarda önemli yenilikler sunar. Ancak bu durum, insan kontrolü dışına çıkan yapay zekaların yaratabileceği güvenlik risklerini de beraberinde getirir. Siber güvenlik. Yapay zeka, siber saldırıları öngörmek ve önlemek için kullanılabilir. Bununla birlikte kötü niyetli kişilerin yapay zekanın siber saldırılar için kullanması da bir endişe kaynağıdır. Toplumsal etkiler. Eşitsizlik riski. Yapay zeka teknolojilerine erişim toplumun bazı kesimlerinde daha sınırlı olabilir. Bu, gelir ve fırsat eşitsizliğini artırabilir. Etik ve mahremiyet sorunları. Yapay zeka, bireylerin verilerini işleyerek hizmet sunarken mahremiyetin korunması ve verilerin kötüye kullanılmaması önemlidir. Etik standartların oluşturulması bu noktada kritik hale gelir. Karar alma süreçlerine etkisi. Yapay zeka, adli süreçlerden sağlık kararlarına kadar birçok alanda kullanılabilir. Ancak bu durum adil kararların alınmasını ve yapay zekanın tarafsızlığını garanti altına almayı gerektirir. Günlük hayata etkiler. Akıllı ev sistemleri. Yapay zeka destekli cihazlar ev yaşamını daha konforlu hale getirir. Akıllı termostatlar, güvenlik sistemleri, iklimlendirme üniteleri, aydınlatma, ses sistemleri ve diğer ev cihazları insanların yaşam kalitesini artırabilir. Sosyal iletişim ve medya, sosyal medya içeriklerini kullanıcıya göre uyarlayarak bilgiye daha kolay erişim sağlar. Ancak yanlış bilgilendirme ve yanıltıcı içeriklerin yayılması riski de vardır. Kişisel asistanlar. Yapay zeka tabanlı sanal asistanlar, günlük planlamadan alışverişe kadar birçok işte yardımcı olarak zaman kazandırır. Etik ve felsefi tartışmalar. Bilinç ve sorumluluk sorunu. Yapay zekanın ne kadar bilinçli olduğu ve aldığı kararların sonuçlarından kimin sorumlu olduğu etik bir tartışma yaratır.
Bu, yapay zekanın etik kurallara uygun olarak geliştirilmesi gerekliliğini doğurur. İnsan-makine ilişkisi. Yapay zeka ile etkileşimler arttıkça insanlar ve makineler arasındaki sınır giderek bulanıklaşabilir. Bu durum insanlar arası ilişkiler üzerinde de etkili olabilir ve yeni felsefi sorgulamalara yol açabilir. Geleceğe yönelik etkiler yapay zeka ikizleri ve sanal yaşam. İnsanların dijital ikizleri, yaşamlarının bir yansımasını sanal dünyada sürdürebilir. Bu, kişisel bilgi yönetimi, ölüm sonrası varlık ve dijital kimlik gibi konularda yeni yaklaşımlar gerektirir. Uzay araştırmaları. Yapay zeka, uzay araştırmalarında veri analizi, gezegen keşfi ve uzay araçlarının otonom olarak çalışması gibi alanlarda büyük rol oynayabilir. Toplumsal uyum ve adaptasyon. Yapay zekanın yaygınlaşması, toplumların adaptasyon süreçlerini hızlandıracak sosyal, ekonomik ve yasal düzenlemeleri gerektirir. Yapay zeka destekli şehirler ve dijital eğitim platformları, toplumsal eşitliği desteklerken güvenli ve verimli yaşam alanları yaratabilir. Girişimcilik aynı zamanda hukuki ve etik sorumlulukları da içerir. Geliştirdiğimiz ürünlerin ve fikirlerin yasal koruma altında olması, kullanıcı güvenliğinin sağlanması ve etik ilkelere uygunluk, iş dünyasında güven inşa etmenin temel taşlarıdır. 1975'te Gary Ross Dahl, arkadaşlarının evcil hayvanlarla ilgili şikayetlerinden ilham alarak Pet Rock adını verdiği basit bir fikirle büyük başarı elde etti. Bir ay içinde 1,5 milyon adet satılan bu evcil kayalar bize gösteriyor ki en sıra dışı fikirler bile doğru sunulduğunda büyük bir başarıya dönüşebilir. Product Red, Bobby Shriver ve İrlandalı rock grubu U2'nun solisti ve şarkı sözü yazarı müzisyen Bono'nun öncülüğünde başlatıldı. Bu kırmızı ürünleri satın alan herkes AIDS, sıtma gibi hastalıklarla mücadeleye katkı sağladı. 700 milyon dolarlık bir bağışla 245 milyon insanın hayatı değiştirildi. Bu hikaye bize girişimciliğin bir fark yaratma gücü olduğunu hatırlatıyor. Türkiye'de girişimcilik ekosistemini nasıl güçlendirebiliriz? Eğitim ve yetenek gelişimi. Girişimcilik ve teknoloji eğitimlerinin yaygınlaştırılmasıyla gençlerin girişimcilik kültürü kazanmaları sağlanabilir. Üniversitelerde kuluçka programlarıyla iş dünyasına adım atmaları kolaylaştırılabilir. Yatırım ve finansman erişimi. Yerli ve yabancı yatırımcıları çekmek için yatırım fırsatları, mikro kredi, fon ve hibeler artırılarak daha fazla girişimci desteklenebilir. Dijital ve fiziksel altyapının güçlendirilmesi. İnternet, veri merkezi ve bulut çözümleri gibi altyapı hizmetlerinin yanı sıra kuluçka merkezleri ve teknoloji parkları yaygınlaştırılarak teknoloji girişimciliği teşvik edilebilir. Hukuki kolaylıklar. Şirket kurma, vergilendirme ve yasal süreçlerin basitleştirilmesi, startuplara özel düzenlemeler ve vergi teşvikleri ile girişimcilik ortamı geliştirilebilir.
Uluslararası ilişkiler ve pazar erişimi. Yurt dışı pazarlara açılımı destekleyen program ve teşviklerle Avrupa ve Orta Doğu işbirlikleri sayesinde küresel büyüme fırsatları yaratılabilir. Mentörlük ve ağ kurma. Deneyimli girişimcilerle genç girişimcilerin buluşacağı mentorluk ve ağ kurma programları bilgi paylaşımını artırarak ekosistemi güçlendirebilir. Girişimcilik dünyasında daha güçlü bir konuma gelebilmek için ekosistemimizdeki güçlü ve zayıf yönleri belirlememiz önemli. Bugün burada konuştuğumuz hikayeler sizlerin yolculuğuna ilham olsun. Girişimcilik, cesaret, azim ve öğrenme gerektiren bir yolculuk. Hayal edin, daima öğrenmeye açık olun. Unutmayın, üretim ve gelişim eğitim ile gerçekleşir. Teşekkürler.